Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Dördüncü bölüm Faslun fin na'ti şerifil Arabi sallallahu aleyhi ve sellem. Arapların en şereflisinin yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özellikleri hakkında. En yüce nesep Hazreti Peygamber'indir. Onun gibisi yoktur. Soyludur, muhsindir ve onur sahibi yüce bir insandır o. O iyiliklerin tacıyla özdeşleşmiştir. Güzeldir ve her türlü güzel sıfatların tacı gibidir. Kainat Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun güzel sıfatlarından başka bir şey değildir. Nübüvvet nurlarıyla süslenmiş eşsiz bir örnektir. O, hidayet ve faziletin ilk sahibi, müjdelerle ve zaferlerle gönderilen son peygamberdir. O, bütün milletlere hidayet edici olarak gönderilmiş olup, haşir ve neşirde dostluğu umulandır. O, varlığıyla kendisinden razı olunmuş ve seçilmiştir. Yine o, incilerden süzülerek seçilmiş tertemiz Mustafa'dır. Ey birbirleriyle çekişip duran kavim! Eğer kurtuluşa ermek istiyorsanız ona salat ve selam getirmez misiniz? Es-salatu ve selam aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selam aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selam aleyke ya Nebiyallah.